Kıymetli arkadaşlar merhaba. Şimdi giriş kısmını, girizgah kısmını yaptık. Sözel mantık nedir, kaç soru geliyor tarzında KPSS, ALES'te ve DGS'de nasıl bir yöntem izlememiz gerektiği ile ilgili ufaktan bir giriş yapmış olduk. Şimdi gelelim en kıymetli kısımlardan bir tanesine. Özellikle çıkmış soruları çözeceğim sizlerle. Bu çıkmış sorularda benzerini çözmüş olacağız. Bu çıkmış sorularda, çıkmış benzeri sorularda Onur Hoca nasıl bir yöntemle gidiyor? İşte gelin püf noktalarını anlatmış olayım. Çok değil yani 8-10 tane madde yazdırmış olacağız sizlere. Zaten video ders notu mantığıyla ürünümüz sizde var. Özellikle benden size bir dost arkadaş tavsiyesi, gönlünüz son derece rahat olsun. Başınızı yastığa ben de siz de rahat koyun. Çünkü sadece bu 8-10 tane maddeyle çıkmış bütün sözel mantık sorularını ayaklarınızı uzata uzata çözersiniz. Bu kadar da garanti konuşuyorum. Çünkü ben çözeceğim videolarda, göreceksiniz. Ama bu 7-8 tane 10 tane madde çok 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 önemli maddeler. Bunlara dikkat edin. 40 videoda 50 videoda sözel mantık da anlatılabilir. Ama dürüst olayım size, hani aramızdaki gelişecek olan samimiyete istinaden de söyleyeyim. Aynı cümleler köpürtüle köpürtüle, döndürüle döndürüle, çok bir şey varmış gibi döndürüle döndürüle aynı şeyler anlatılabilir. Onun için bu 8-10 madde işin temeli, özeti, yani yükünüzü almaya geldim kısmı burada başlıyor. Gelin beraber yapalım. Şimdi burası önemli. Her bir maddemiz önemli. Tamam, burası çok önemli. Yani istisnasız her soruyu ayaklarınızı uzata uzata rahat rahat çözmek istiyorsanız buradaki 8-10 maddenin tamamı bizler için çok kıymetli. Şimdi bakalım. Öncelikle dedik ki öncüllerde, yani siyah noktayla, bir önceki videomuzda da vardı. Siyah noktayla gösterilen öncüllerde verilen bilgilerin tamamı hiçbir şey yapmadan, çözüme geçmeden, hiçbir şey yapmadan istisnasız bir şekilde not edilmelidir. Burası çok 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 önemli. Birinci maddem ama en önemli maddem burası. Bakın bir daha söyleyeyim. İlk videoda ufaktan bahsettim ama tek şansınız var. Bir şansınız var. Yani soruya başladıktan sonra aa öyle değil miymiş, böyleymiş deyip de sileyim bir 10 dakika daha uğraşayım gibi bir vaktimiz yok. Böyle bir lüksümüz yok. Onun için soruya nasıl başlarsanız soru öyle gidiyor. Burası çok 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 önemli. Dostlar, bu siyah noktayla gösterilen, biraz sonra artık ufak ufak çözümlere başlayacağım. Siyah noktayla gösterilen öncüllerin tamamını istisnasız bir şekilde not etmemiz gerekiyor. Hiçbir şey yapmadan. Ben nasıl not edeceğim hocam diye düşünenler varsa bir video iki video sonra zaten ben çıkmış sorularla bunları desteklediğimde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tamam. Burası önemli. Yani şunu yapmayalım lütfen. Ben bunu çok sevmiyorum. Hep söylüyorum ama belki bu videoda, bundan sonraki videolarda da söylemiş olacağım. Affedin artık ağız alışkanlığı. Bu T tablo tekniği dediğimiz, yani X, Y koordinat sistemi mantığıyla buraya bir şeyler yazılıyor, buraya bir şeyler yazılıyor falan. Bunlar eşleştiriliyor, tikler, çarpılar falan. Ben bu mantığı çok sevmiyorum. Niye böyle anlatılıyor ya da Bilmiyorum yani. Çıkmış 10 senenin, 10 sınavın KPSS'de hiçbirinde bu tablo tekniğini yapmadan çözmüş olacağız. Ya da ALES'te, DGS'de yine çıkmış soruları çözeceğiz. Bu tarafa geçmeyeceğiz. Özetle arkadaşlar şuna geçmeden önce, şu mantığa girmeden önce direkt şak diye hemen tablo yapmadan öncülleri öncelikle bir not ediyorum yana. Zaten orada yazıyor hocam zaman kaybı değil mi diye düşünenler varsa kesinlikle değil. Öyle düşünmeyin. Niye? ALES'te de, DGS'de de, KPSS'de de son sorular bunlar. Yani beynin iyice yorulduğu, artık haklı olarak beynin yıprandığı, sürenin inşallah yaşamazsınız ama kötü kullanıldığında ciddi bağlamda üstünüzde bir baskı oluşturduğu son sorular. Doğal olarak küçücük bir kelime oyunuyla bile her şey değişebiliyor. Tuğla gibi 7-8 tane öncülü olan bir soruyu paragraf mantığıyla okuyup da oradan baka baka çözmek yerine bir önceki videoda da söyledim. Tezgahın üzerine malzemeleri koymamız lazım ki benim neye ihtiyacım var, ne yapacağım, hangi yemeği yapacağım görebileyim. Onun için lütfen öncülleri, evet yazıyor biliyorum ama zaman kaybı değil. Lütfen öncülleri bir yere küçük bir şekilde not edin. Nasıl olduğunu ben tek tek göstereceğim size. İlerledim. Eğer soruda hazır tablo, şema, şekil varsa ki biraz sonra gösterecek olduğumuz soruların içerisinde var, çıkmış sorularda var, ALES, DGS gruplarında var, KPSS'de gelmiyor ama özellikle soruda bir görsel, hazır tablo, şema, şekil varsa tekrar tablo yapmanıza gerek, yani şu T tablo yapmanıza gerek yoktur. Verilen bilgilerin tamamı o tablo üzerine işlenir. Mesela kastettiğim şey şu. Örnek atıyorum şu an. A evi var, B evi var, C evi var, D evi var, E evi var. Bir köyde 5 tane ev var. A, B, C, D, E evleri var. Aradan dere geçiyor. Bu evlerden atıyorum şu an. Bu evlerden 2 tanesinin çatısı akmaktadır. Bir tanesinin bahçesinde köpek bağlıdır. 3 tanesinin camı kırıktır gibi öncüller var. Şimdi hemen gelip de buraya klasik bizim alışkanlığımız var ya, hemen buraya A, B, C, D falan yazıp işte çatısı akıyor bilmem ne falan buralara tikler çarpılar atmaktansa eğer soruda görsel, şekil, resim, tablo varsa hiç bu topa girmeden, bu kafaya girmeden verilen bilgilerin tamamını yanına ya da üstüne yazmış oluruz. Yani görseli kullanmamız gerekiyor. Sizinle çözeceğim böyle bir soru. İlerledim. Soruda geçen, özellikle burası çok önemli, kesinlikle ve olabilir ifadelerine çok dikkat edilmelidir. Niye? Aday her şeyi çözüyor, sıkıntı yok, süper yapıyor, muhteşem yapıyor. Ama soruyu işaretlerken altı çizili olmasına rağmen kesin olarak doğrudur, kesin olarak yanlıştır şeklinde altı çizili olmasına rağmen aday orada kesinliğe değil de ihtimale düşebiliyor. Çünkü yorgunluk oluyor, zihinde yorgunluk. Son sorulardan bahsediyoruz. Haklı olarak özellikle bu küçük kelime oyunu her şeyi değiştirir. Olabilir ihtimallerin de işin içerisine girdiği kısım ve kesinlik küçük bir kelime oyunudur, her şeyi değiştirir. Devam ettim.
Evet, verilere uygun işaretleme sistemi tik ya da eksi şeklinde gösterilebilir veya kontrol mekanizması olarak var ya da yok şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Devamında burası önemli. Beraber, birlikte aynı küme içerisinde yer alması gerekenler için artı, farklı küme içerisinde yer alması gerekenler için çarpı sembolü kullanılmalıdır. ÖSYM bunu çok sever. Ben de çıkmış sorularda bu kısma çok değineceğim. Yani kastettiğim şey şu. Hemen kalemimi alayım. Örnek. Ahmet Berkay ile aynı ayakkabıyı almıştır. Cihan onlardan farklı bir ayakkabı almıştır. Şimdi 8-10 tane öncülü olan sorular var. Bu siyah noktayla gösterilen 8-10 tane öncülü ben tuğla gibi, paragraf sorusu gibi zihnimde tutmaktansa ya da oradan okuyarak yapmaya çalışmaktansa ne dedik ilk maddede hatırlayınız. Öncüllerde verilen bilgilerin tamamı istisnasız bir şekilde not edilmelidir. Tamam, burası önemli. Yani eğer böyle bir öncül varsa şimdi ne dedik? Beraber, birlikte aynı küme içerisinde yer alması gerekenler için artı, farklı küme içerisinde yer alması gerekenler için çarpı sembolü kullanılmalıdır. Yani kocaman tuğla gibi bir metinde öncülleri bu şekilde pratik tarzda yazdığımda muhakeme yapmam, tezgahın üzerine koyduğumda yorum yapmam çok daha kolay olacaktır. Devam ettim. Evet, mevcut bir tablo var ise, yani görselli, şekilli, şablonlu, resimli bir soru ise, mevcut bir tablo varsa ek bilgiler, tablonun dışında kalan ek bilgiler de yine yan tarafına not edilmelidir. İlerledim. Burası çok önemli. ÖSYM bunu çok sever. Özellikle çıkmış sorular videolarına biraz sonra başladığımızda göreceksiniz. Saatler, günler, aylar, yıllar, yani zaman dilimleri kronolojik olarak ilerleyen ifadelerdir. Size göre, bana göre değişmezler. Ben çok tablo mantığını sevmiyorum ama mantık kurmak gerekirse şöyle. Şimdi böyle bir tablo yapmak gerekir ise, illaki böyle çözmek isteyen arkadaşlar var ise, doğal olarak örnek verelim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Şimdi tablo yapabilmemiz için bizim iki tane sabit veriye ihtiyacımız var. Yani birinci bölge, ikinci bölge. Bunların ayağı yere sağlam basan çakılı bilgiler olması lazım ki birbiriyle eşleştirip tik atabilelim ya da kesişim kümesini bulabilelim ya da çarpı atabilelim. Şimdi mantık kuralım. Eğer bunlardan bir tanesi değişirse, yani hatalı olarak ben değişkenlerden birini yukarıya ya da sola yazarsam komple bütün satırım ya da sütunumun yer değiştirmesi gerekir. O da ciddi bir kaos demek.
Amacım şu. Eğer bir soruda saatler, günler, aylar, yıllar varsa, bak bu çok önemli bir mevzu. Bunu cebinize koyun. Zaten hepsi sabit, ayağı yere sağlam basan çakılı bilgilerdir. Yani ister tablonun üstünde, ister yanında gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Niye? Çünkü salıdan önce hiçbir zaman cuma gelmez. 1980'den önce 2005 gelmez. Ne bileyim Haziran'dan önce Temmuz gelmez. Hepimizin riayet ettiği kronolojik olarak akan zaman dilimleridir. Bu sebeple illa tablo yapmamız şart değil. Soruyu çözerken de yani şöyle de olabilir. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Buraya Ahmet, Burcu, Deniz falan şeklinde kişileri de yazabiliriz. Çünkü sabit olan ne? Zaman dilimleridir. Bunların yer değiştirme söz konusu değil. Tamam. Saatler, günler, aylar, yıllar yer değiştirmesi söz konusu değildir. Zaman dilimleri sabittir. İlerledim. Sıralama sorularında örnek olarak Formula 1 yarışı. Birinci araba, ikinci araba, üçüncü araba, dördüncü araba, beşinci araba. Onur Hoca test dağıtıyor. Birinci soru, ikinci, üçüncü, dördüncü, yedinci, 10. soru. KPSS, ALES, DGS denemesine giriyorlar. Birinci, ikinci, beşinci, 70. 100. 150. gibi. Ne bileyim uçaklar piste çıkıyor. Birinci uçak, ikinci uçak, üçüncü, beşinci uçak. Yani sayıların kullanıldığı. Şimdi az önce dedik ki nasıl ki zaman dilimleri, saatler, günler, aylar, yıllar nasıl ki kronolojik olarak ilerleyen zaman dilimleri sabitse, çakılıysa, yani salıdan önce nasıl ki cuma gelemiyorsa, takdir edersiniz ki ardışık olarak ilerleyen 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde sıralama olarak ilerleyen ifadeler de ister solda ister yukarıda gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Çünkü niye? 2'den önce 7 gelmez. Tıpkı zaman dilimleri gibi bunlar da sabit verilerdir. İlla böyle çözmek zorunda değilsiniz. Şöyle de olabilir. Ki ÖSYM bunu çok sever. Sıralama şeklinde. Bir markete gelen 7 müşteri. Tamam, yani tablo mantığını ben çok sevmiyorum. Bu şekilde de gelebilir. Özellikle ÖSYM gruplama sorularını AB şubeleri, YZ şubeleri gibi ve sıralama sorularını çok sever. Aklınızda bulunsun. Biraz sonra ufak ufak soru çözmeye başlayacağım. Öncüllerde geçen önce, hemen önce, sonra, hemen sonra, altında, hemen altında, arkasında, hemen arkasında gibi ifadelere çok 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 dikkat edilmelidir. Niye? Şimdi mantık kuralım. Ali Burak'ın arkasındadır dersek son sırada da olsa, en arka sırada da olsa Ali Burak'ın arkasında olur. Yani araya kişi girmek zorunda değil ama girerse de hata olmaz. Ama Ali Burak'ın hemen arkasındadır dersek araya kimse giremez. Peynir zeytinin üstündedir dolapta. Peynir zeytinin üstünde. Araya başka ürünler girse de peynir zeytinin üstünde olur. Ama peynir zeytinin hemen üstündedir derseniz araya hiçbir ürün giremez. Küçük bir kelime oyunu, özellikle dikkat etmekte fayda var. Öncüllerde geçen Ali ve Burak art arda alışveriş yapmıştır gibi ifadelere dikkat edilmeli. Niye? Ya da işte yan yana. Hangisi önce bilmiyoruz. Burada iki tane ihtimal doğar. Yani Ali Burak da olabilir, Burak Ali de olabilir. Burada bir değişkenlik durumu var. Tamam ard arda ya da yan yana ama ilk sırada hangisi var bunu bilmiyoruz. Burada da küçük bir kelime oyunu var.
Devam ettik. Aynı yahut benzer grupta olanlar, aynı yahut benzer özellikte, nitelikte olanlar ortak gruplara alınmalıdır. Evet, şimdi gelelim tablo yapmak şart mıdır kısmına. Ben burada bu videoyu bununla beraber bitirmiş olacağım. Artık 3. videomuzdan itibaren de ufak ufak soruları çözmeye başlamış olacağız. Şimdi dostlar, tablo yapmak şart mı? Yani biraz sonra göreceksiniz metinde. Ben hepsini okumayacağım size ama video ders notu mantığıyla sözel mantık ürünümüzde, kitabımızda var. Ben aynı metni buraya da koymak istedim. Hepsini okumayayım, zaman kaybolmasın. Ben bunu çok sevmiyorum. Şimdi şöyle, benim sevmem önemli mi? Tabii ki değil. Ama ben bunu niye sevmiyorum? Adaylar için sevmiyorum. Tamam, burası önemli. Yani bunu yapmadan da buraya böyle kareler, boşluklar falan bir sürü bir şeyler çekip buralara tikler, çarpılar falan bunu yapmaktansa, çünkü insanlar, adaylar tablonun içerisinde kaybolabiliyorlar ve kırmızı kalemleri yok. Sadece siyah kalemle yazıyorlar. Doğal olarak ihtimal miydi, sabit miydi, değişken miydi kafa gidebiliyor. Haklı olarak gidebiliyor. Ben bunu çok sevmiyorum. Yani tablo yapmak şart mı? Ben Mustafa Onur Bozkuş olarak söyleyeyim. Bence şart değil. Ben bunu çok sevmiyorum. Sevmememin sebebi şu. Son kez söyleyeyim, artık ufak ufak sorulara geçmiş olacağım. Girizgah kısmını ve püf noktalar kısmını bitirdik sizlerle. Son 10 sınavın sorularında bu T tablo tekniğini yapmamıza gerek yok arkadaşlar. ALES'in, DGS'nin geriye doğru 2022, 21, 20, 19, 18, 17 şeklinde sorularını biraz sonra çözeceğim, sizlerle de göreceksiniz. Bunları yapmamıza gerek yok. Yani takdir sizin, benim gibi çözmek zorunda değilsiniz. Ben sadece size başka bir Onur Hoca perspektifi, Onur Hoca bakış açısı geliştirmeye çalışıyorum. Benim gibi çözmek zorunda değilsiniz ama yükünüzü alır. Ben tekrar söylemiş olalım, Onur Hoca olarak bu mantığı çok sevmiyorum. Ama yine de şimdi videoyu bitiriyorum. Üçüncü videomuzda da yine de ben bu tablo tekniğine alıştım, ben böyle seviyorum, yıllardır böyle bir alışkanlığım var diyen adayları da düşündüğüm için şimdi bazı şeyleri, mesela sıralama sorularını, yer değiştirme sorularını, kronoloji sorularını örneklerle beraber ince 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 açmaya başlamış olacağım. Bir sonraki videomuzda artık ufak ufak işin teknik kısmına da girmiş oluyoruz. Pratiğe de dökmüş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.